Devam. Hemen sıkmaya. Biraz uzun tutacağım. Ondan sonra sıkma boşaltmayı alıp bitireceğim. Başka bir şey yapmayacağım. Ondan sonra direkt kurutmaya atacağım bunu. Kurusun hızlıca. Ondan sonra direkt devam. Makineyi çalkalayıp bitireceğiz. Evet, sıkma boşaltmayı alalım. Burada bunun devamını çekmeyeceğim. Ya da sağa sola dönerken biraz görün. Ondan sonra artık finish. Yeter. Bugünlük maceramız yeterli. Ya da sıkmaya girdi gibi hemen karşınızdayım. Son dakika karar değişimle vazgeçtim, kurutmaya atıyorum direkt. 1 saat 50 buna yeter. Bir tık sulu çünkü hafif. Çünkü bu nedenle ek durulama yapacağım. Baksanıza. Sünger minger dolu makine. Normal parçalanmış hafif miktarda. Isıtma yapmaya gerek yok. 18 dakika yeter. Evet, görüşmek üzere. Bugünlük benden bu kadar. Yayında buradayız.